Bu ne biliyor musun?
Ne?
Dilek ağacı.
Dilek ağacı mı?
Düşünsene Reyyan. on iki bin yıldır insanlar ne umutlar bırakmıştır buraya. Ne dualar etmişlerdir.
Biz de dilek tutalım mı?
Tutalım.
Nasıl tutacağız? Miran bunlar ne?
Dileklerimizi tutup bu taşlara söyleyeceğiz. Ondan sonra da bu ağacın kenarına koyacağız.
Ya öyle dilek mi tutulur?
Taşlar saklanmaz mı?
İyi tamam.
Ne tuttun?
Olunca söylerim.
Olacağı ne belli.
Ne demek ne belli. Sen ne tuttun?
Ben de olunca söylerim.
Burası ne böyle?
Burası Göbekli Tepe. Dünya tarihini değiştiren yer.
Dünyanın tarihini mi değiştirmiş?
Aynen. Bundan daha eskisi yok. İnsanlık tarihinin bilinen ilk yapısı. Düşün, piramitlerden bile daha eski. Burayı özellikle görmeni istedim.
Çok güzelmiş.
Öyle. Hatta Adem'le Havva'nın yasak elmayı yediği cennet bahçesinin burası olduğu söylenir. Yani Adem'i Araf'ta bırakan, Havva'ya hasret bırakan her şey burada başlamış.
Burası zamanın çok ötesinde yani.
Burası zamansız bir yer Reyyan. Bu taşlar şahit olsun istedim.
Ee,
Bize, Reyyan'a ve Miran'a. Reyyan! Miran! Hadi.
Miran ne yapıyorsun?
Hadi şimdi sen bağıracaksın.
Miran! Reyyan!
Taşların hafızası vardır dedin ya. Doğru, var. Baksana binlerce yıl öteden bize neler anlatıyorlar.
Şimdi bizi gördüler de.
Duydular da. Senin sesini, benim sesimi, bizim sesimizi. Ve hiç unutmayacaklar. Biz bir gün ölsek bile bu taşlar sesimizi hatırlayacak. Sonsuza kadar.
Keşke böyle olmasaydı.
Keşke. O düzeltilebilir. Bak burası toprağın altına gömülüydü. Hem de insan eliyle saklanmış. Yeniden çıkardılar. Yok etmediğin her şey yeniden çıkarılabilir. Onarılabilir de. Kalbindekiler de öyle.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.